Arkadaşlar şimdi kremimizi yapacağız. Açalım bunun içini ilk önce yıkayacağız. Durun bir dakika arkadaşlar. Geldik arkadaşlar. Şimdi ilk önce bunun içini yıkayacağız. Dökülüyor. Biraz ses çıkabilir. Daha sıcakmış. Hemen dökelim. Altı ölçek yapacağız. Bakalım kaç ölçek oldu. Beş ölçek olmuş. Altı ölçek yaptık. Şimdi ama olacağız. Dur burada çekeyim. Maması burada. Beş ölçek yaptık. O zaman beş kaşık koyacağım. <laughs> Ya açılmıyor. Böyle bir taktik vardı. Oluyor mu acaba? Dur deneyeyim. Önce makineden bunu çıkartalım. Burasını üç kere vuracak mesela. Bir, iki, üç. Bakalım doğru mu? <laughs> Yok, doğru değilmiş galiba. Dur. Üç kere burası. Bir, iki, üç. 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 Açılmıyor, yok. Çok ağır. Yoruldum. Yok. Niye açılmıyor ki bu? İkra geliyor. Tamam, bana açılmıyor canım. Açıldı yemin ederim. Nasıl açtık, annem mi yaptı? Nasıl açtık bilmiyorum. Ne?
Beş kaşık olur mu ya? Ya da altı kaşık. Bu bir. Kesin. Bu iki. Bu üç. Bu dört. Bu beş. Bu altı. Evet, bitti bitti. Ben de bir tane daha koyacaktım. Ya ellerim hepsi mama oldu. İkra senin yüzünden. Hepsi mama oldu ellerim senin yüzünden. Bir tane su içelim arkadaşlar. Temiz. Şimdi yine makineye koyalım bunu. Bu temiz ya. Annem iyi kaldı. Mama yaptık ikramıza. Şimdi sizin karşınıza vereceğim. Mama. Bakın arkadaşlar, ikraya göstereceğim size. İkramımız burada. Niye geliyorsun benim yanıma? Hı? Seni çağırdılar mı arkadaşlar? Burada dur. Mamanı getiriyorum. Budur. Bakın arkadaşlar. Heh. Mama seni yiyor. Ama hala da mama yiyorsun ya. Bu yaşa gelmişsin. Bak. Baba. Hadi ye bakalım. Arkadaşlar. Video bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay yap. Bay bay. Hadi bay bay yap. Bay bay. Arkadaşlarımıza bay bay yap. Gel. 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 Hadi görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.